Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? Ben çok iyiyim. Bugün size açan menekşelerimden bahsetmek istiyorum. Zannediyorum biraz da vitaminin etkisiyle. Tabii süper bir şey beklemiyoruz. Böyle mucize de beklemiyorum ama sağlıklı olsun, güzel açsın istedim. Gerçekten de öyle oldu. Devamlı tomurcuk çıkarıyor menekşelerim. Bu özel tür bir menekşem benim. Şöyle rengini göstermek istedim size. O kadar güzel tatlı bir pudra rengi var. Etrafında morluklar var. Bir sürü de tomurcuğu var arkadaşlar, görüyorsunuz. Çok güzel açtı. Çok da hoşuma gidiyor bu özel tür menekşeler. Şöyle sırayla hepsini göstermek istiyorum size. Bu daha bir farklı bir menekşem. Çok güzel açıyor bu da. Bu da açmak üzere, tomurcuklarını görebiliyor musunuz bilmiyorum. Burada tomurcukları var. Şöyle çok küçük tomurcukları şöyle göstereyim size. Şurada çok küçük tomurcukları var arkadaşlar. Bu nasıl açacak onu hiç bilmiyorum. Bekleyip göreceğiz. Traillerden gittik. Şimdi traillerimi göstereyim size. Çiçeğin rengini görebiliyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar hoş bir renk. Çok farklı bir çiçek açışı var bunun. Sanki kelebek gibi. Çok hoşuma gidiyor benim. Birkaç tanesini aynı saksıya diktim ben. Öyle dikilmesi gerekiyormuş bu trail menekşeleri. Ben de öyle yapmaya çalıştım. Çok güzel. Aralarında bayağı tomurcuk var. Şöyle göstermeye çalışayım size. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şurada. Çok sevdiğim türler bunlar benim. Böyle de bir kabım var benim. Altında tabii su olacak. Öyle koyuyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar hiç bitmeden açıyor bu aralar menekşelerim. Zannediyorum bu vitaminden kaynaklanıyor. Tabi böyle mucize bir şey beklemiyorum vitaminden. Sağlıklı olsun, güzel açsınlar. Bunlar bana yetecek. Gayet sağlıklı görünüyor arkadaş bunlar. Arkadaşlar pardon. Bu da trail bir mini traillerden, yani küçük olan, yaprakları küçük olan, şöyle santimden ölçebiliriz arkadaşlar. Bir on altı santimlik, büyük gibi gözüküyor ama on altı santimlik bir menekşe. Bunu da çok seviyorum arkadaşlar. Bunun rengi harika, vanilya rengi dediklerinden. Bunun da bir kabı var şöyle. Bunlar bunda çok sağlıklı yetişiyorlar arkadaşlar. Bunları e, çift çift saksının içine koymak istedim ama bir türlü şey yapmadı. Neşeleri gelmedi. Mecburen altına bunların su koydum. Sıcak yere getirdim. E, diğerleri çift saksılar içinde. Soğuktan etkilenmesinler diye. Şurada bir tane daha var trailim. Onu da göstereceğim size. Bunun yaprakları çok uzun arkadaşlar. Bu birkaç tane kırıldı. Onları da e, suya koydum. İnşallah e, kök saldı mı hepsini böyle o beyaz e, saksılı menekşeler gibi hepsini aynı yere dikmek istiyorum. Çok güzel gözüküyor bu da. Bu da minyatürlerden zannediyorum. Böyle çok coşmadı. Burada özel tür bir menekşem daha var. Onu da göstermek istiyorum size. Bildiğiniz vişne türü arkadaşlar bu. Çok tatlı bir rengi var. Ee, çiçeklerinin büyüklüğü de çok büyük. Bu özel türler hep öyle oluyor. Şimdilik tomurcuğu yok zannediyorum. İnşallah gelecek.
Şurada bir özel türüm daha var. Arkadaşlar bu bunu ben sipariş almıştım. Gelirken çok harap olmuş postada gelirken, pakette, kargoda daha doğrusu. O kadar büyük bir çiçeği var ki bunun altı santim diyebilirim size. Şöyle ölçelim arkadaşlar. beş santimlik bir çiçeği var arkadaşlar. Bunun çok güzel açıyor. Rengini çok seviyorum. O kırılan yerlerini hep diktim ama umarım tutar. Burada bir özel türüm daha var. Onu da göstermek istiyorum size. Bundan bir sürü tomurcuk var arkadaşlar. Hepsi açacak. Yakında göreceğiz inşallah. Şöyle göstereyim. Bir sürü tomurcuğu var. Çok özel türler bunlar arkadaşlar. Çok sevdiğim türler. Nasıl çiçek açacak çok merak ediyorum. Gayet sağlıkları da yerinde. Şurada bir özel türüm daha var. Onu da göstereceğim. Arkadaşlar bunun da tomurcukları var. Bu da açacak. Gayet güzel. Çok sağlıklı yaprakları var arkadaşlar. Çok parlak, sağlıklı yaprakları var. Bunları Salim Bey'den aldığım menekşeler bunlar benim. Yaprağın kocamanlığını görüyor musunuz arkadaşlar? Bir ölçebiliriz aslında. Ne? sekiz santimlik yaprak. sekize sekiz arkadaşlar, o kadar büyük ki bak şu daha kocaman. Yaprakları harika. Bu özel türlerimi de göstermek istiyorum size. Gayet güzel, sağlıklılar. Arkadaşlar dediğim gibi ben bunları çift çift saksının içine koyuyorum ki yukarıda üşümesinler diye. İnşallah üşütmeden bu kışı atlatacağım. Yazın çok sıcaklarda ölüyor. Kışın çok soğuklarda böyle bir dengeyi sağlamak lazım. Bu da bayağı bir zor oluyor.
Arkadaşlar burada benim beyazlarım var biliyorsunuz, beyaz menekşelerin. Bunları daha doğrusu tohumdan diye ekmiştim. Bunlar da beyaz çıktı. Hey, gayet memnunum. Hoşuma da gitti. Farklı bir renk çıkar diye umuyordum ama beyaz çıktı onlar da. Hiç önemli değil. Gayet yaprakları sağlıklı görünüyor. Arkadaşlar çok az su veriyorum ben bunlara. Böyle damlayla size de göstermek istiyorum. Şöyle damlayla su veriyorum. Çünkü alttan sulama yaptığımda saksım çok büyük olduğu için çok fazla su emiyor. Bu sefer de çürüme yapıyor. Damla damla su veriyorum ama alttan suladıklarım da var. Şurada suya koyduğum çürüme yaşayan bir menekşem var. Onu da göstereyim size. Videom bitebilir. Bu da beyaz açtı. Bu da şey tohumdan yetiştirdiğim bir menekşeydi. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Böyle hafif etrafında da morlar var. Daha önce de bir beyazlarım bir camda mor açıyor, bir camda beyaz açıyor diye söz etmiştim size. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.